Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere PAYCELL sanal kart nasıl oluşturulur? Mobil uygulama üzerinden sanal kart oluşturma nasıl yapılır onu göstermeye, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle PAYCELL uygulamamıza giriş yapıyoruz. Hemen ekranı sola kaydırıyoruz. Bakın genelde burada iki hesabım olarak çıkar. Kartların kısmına giriyoruz. Kart ekle seçeneğine tıklıyoruz. Burada sanal kart oluştur diyor. Sanal kart oluştura tıklıyoruz. Kart adı giriyoruz. Mesela Askin yazdım. Bunları kabul ediyorum diyorum ve kaydet tuşuna tıklıyorum. PAYCELL sanal kartımız oluşturuldu. Sanal kartımız kullanılmaya hazır arkadaşlar. Bak, kartınıza bakiye yükleyerek hemen kullanmaya başlayabilirsiniz. PAYCELL mobil uygulama üzerinden sanal kart oluşturmak bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederim.